iki bin yirmi beş yılının Nisan ayı ne yazık ki nebatat için, bitkiler için biraz kötü geçti diyebiliriz. Burası Güllüceli Recep Güneş'in bahçesi. Gördüğünüz gibi don vurmuş vaziyette. Ağaçların yaprakları, pürleri hep kurumuş. Bu sene sebze meyve işi biraz sıkıntılı görünüyor diyebiliriz. Allah beterinden korusun tabii ama hani birçok ağaç daha çiçek açtığı anda don vurduğu için meyve sebzeyi kaybetmiş gibi görünüyor. Elbette önümüzdeki günlerde belki biraz daha toparlanır, biraz daha iyi olur ama şu an baktığımızda biraz sıkıntılı görünüyor diyebiliriz. Ağaçlar. Babam da aslına bakarsanız geldi, biraz görünce üzüldü, çok belli etmemeye çalıştı ama biraz üzüldü gerçekten. Dağlarda hala kar var. Şöyle karşıda görünüyordur herhalde. Bir saniye göstereyim. Bulutların arasında. Şöyle. Şuradan göstereyim karşıdaki dağları bir dakika. Hoppa. Eski Gümüşledikleri taraflar oralar. Burası Güllüce Köyü. Şu bayrağın olduğu yerden, virajdan gelenleri görüyorsunuz çok rahat. Akşam kim gelmiş, kim gitmiş. Bütün istihbarat elinizde. Evin balkonuna oturduğunuz zaman görüyorsunuz hemen camimiz karşıda. Böyle devam edip gidiyor işte. Şurası bizim komşunun evi. Burası rahmetli Menekşe Özkal. Anneannemizin evi. Babamlar sahip çıkmaya çalışıyorlar ama ne kadar sahip çıksan da biraz işte eski yaşlanıyor bina yavaş yavaş. Böyle.
Şuralar eskilerden kalanların evleri. Eskiden evler şöyle bir göz bir göz küçük küçüktü. Şimdiki gibi değil. Şimdi üç artı birlere bile sığışamıyor millet ama eskiden hep bir topu üç dört metrekarelik odalarda yaşanıyordu. Çünkü soğuktu. <laughs> Baba ağaçların durumu ne ya? Baktın şimdi ama
Vallahi ağaçlar bu ara oğlum bu sene ne var bilmiyorum. Tüm etti ağaçlar.
pek randımanlı değil.
Ağaçlar hiç randımanlı değil. E, ne bileyim hiç almayacak ağaçlar da almış rüzgar. Soğuk.
Bayağı soğuk vurmuş yani.
Soğuk. Onlar hepsi vurmuş. Bu sene meyvamız biraz zayıf.
Hayırlısı olsun bakalım. Abimle halam da gidiyor işte gördüğünüz gibi. Bir yandan da kenarlardaki otlarda keşif çalışmaları var. Ne nedir diye öğrenmeye çalışıyoruz.
Sormukmuş adı.
Has halamlar biliyorsun. Neymiş hala bunun adı?
Sormuk sormuk.
Sormuk. Hmm.
Ha, sarı sarı. Ha.
Sarı sarı. İşte böyle değişik değişik bitkiler, nebatatlar var köyde.
Elme şey var ya mesela o meyvelerde varmış ha.
Hmm.
Ne?
Şuralarda kim oturdu hala ya? Evler hep böyle yıkık kalmış.
Durmuşulu neneler bura, Durmuşulu derlerdi. Esas bu adam hocaymış imiş İbrahim.
Hı.
Hocaymış demiş ki zaman gelecek demiş, halının üstüne ateş yanacak. Çobanlar yarışacak daire yapmak için demiş. Her dedikleri çıktı. Kilizi gibi demiş, iskarpinler çıkacak.
Hı.
Bir yerden bir yere ses duyulacak adam. Babam rahmetli demiş, Keren Hacı bulup bulup konuşur.
Babam nereye gidiyor?
Evet.
Baba nereye gidiyorsun?
Ama hep çıkmış sözleri.
Ee.
Ha.
Baba!
Yine
Nereye gidiyorsun?
Evettir.
Gelmiyor mu?
Siz geleceğiniz dedi. Gel gel de gel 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 git gel.
Gel ya gel.
Sima çoğalacak, sima çoğalacak demiş adamın dedikleri hep çıkmış Mula Mahmut.
Ee.
Aysel yengeyle kim uğraşacak şimdi? Gel.
He, Mula Mahmut, Mula Mahmut.
Onu bir, ona birisinin söz geçirmesi lazım.
Adamın dedikleri hep çıkmış. Keren Hacı demiş, uydurup uydurup konuşur demiş babam rahmetli. Oturup hani. Ama hep çıktı. Bakkal makal. Birden bir yere sesler duyulmuyor mu?
Oradan mı geçelim?
Yok yok, bakıyorum şöyle, siz yürüyün.
Gel ya eski yoldan gidelim İbrahim.
Bir eski yoldan yürü yürü.
Oralar
Şey birden alan güzel neyim salık da kapat.
Havada hafif serin ha. Önünü örteydin şöyle, rüzgar vurmasın. Soğuk hava.
Alma. Getirdi mi duruyor İbrahim bak alma.
Ne o? Frenk üzümü.
Kedi kedi.
Kedi üzüm vallahi var ya bu şey.
Kedi. Dağılıp gidiyor bak sarı sarı.
Ne su ister ne bir şey ister.
Yok yok şu çiçeğini şu çiçeğini çek ya.
Kendi kendine büyüyor ediyor. Ha.
Hiç almıyor onu.
Vallahi alma.
Frenk üzüm bu demek ki rüzgarda korumuş kendini.
Vuruyor bak görüyor musun ne güzel.
Hmm.
Babam bir burada ağaç sene. Eee sen evden de var. Alo. Biliyor musun?
Tabii canım.
Evet asma bunu yakmış.
Ama ona bir şey olmadı ama asma yandı.
Ya Mehmet bize geleceğiz ama.
Aman olsun bu altında alırsın git gel sanki şey diyecek değilsin evde ne olacak. Otur otur. Yeter ayaklarım açılsın.
İstemiyorsan sıkıntı yok baba, sen bak keyfine.
He.
Yani.
Bak şurada şurada bizim kiler vardı.
Burada ee, burada
Kileri yıkal yapmışlar.
Ha.
dedemin evi burada.
Burası da dedem Mehmet Ali Güneş'in eviydi.
Ali'nin düğününde vardı kedi üzümü daha var. Bak dağıldı gitti öyle durur. Asma şabet yaktı diye bak hep yandı.
He gidi he.
Yaktı bu.
Bu da gene frenk üzümü dedikleri.
Yağların şeylerini yaktı buraya yandı.
Hmm, şurakiler.
Götürdü giderken kardeş. Neyi götüreceğim? Bir kefim götüreceğim. Dünya mal olsa ne olacak? Bir köfte.
Ya.
Bak burada. Ya kardeşler gibi de.
Eski evler bu şekilde taş yığma. Yeni evler böyle betonarme.
Çökecek değil ne oldu ya? Hiç çöktü mü bunu? Ki o zaman babam rahmetli ona buralara kıyılar taş yaptı, beton yaptı.
Şu duvarların neyim kalınlığına baksana ya maşallah.
Ya İbrahim bu keleri çökecek diye zamanda dedi dedi.
He.
Mal girirdi ya.
Hala çok iyi.
Hala çökecek daha. Bunca yıllar.
otuz beş sene önce.
He, Ali'nin düğününü burada yaptıydık.
Ey gidi hey.
Tekte gitti yani.
Hatırlıyorum ben. Testi neyim kırdıydılar.
Ee, şu aşağıda, şurada bir daha keler vardı, oraya karpuzları, kavunları şöyle doldurduk. Peynirleri, her şeyi.
Halısalar şey, konuşan getirdiler, şey aldım, şey. Nohut, nohut yoldur geldi burada üstlük hayatta.
Ee, ne oldu? Ne oldu?
Üstlük hayatta.
Çok çok. Burada bir şeyin tavuk olmuş. Burada ben. Buraya oturduk şuraya. Ondan sonra kışın şuraya oturduk. İnsanın şeyi vardı, traktörünü açardık. Otururduk, nerede? Giderleyen daha var ya, ona bizim kaçanların kurban. Onlara nasıl canardı ki? Ne hep toplardı o zaman ne var? Oynar bakalım. Herkes kendine göre çabaladı, adamıydı vallahi. Geçecek yer yok adam.
Bak bu çeşmenin yalağı vardı. Kocaman bir yalağı vardı.
Şuraya baraj yapıyorduk. Hatırlıyorum ben. Su buradan gelir şuralara baraj yapardık.
Şu mavi kapının olduğu yere.
Oraya mı baraj yapardık?
Burada şeyi vardı.
Yalak var.
Yalaktan su akardı.
İki tane yalak var.
Ee,
İbrahim Acar.
Ya Macar burada.
ee.
Hmm.
E yavaş yavaş geliyorum millet.
Şöyle bakalım mı?
Canım yaz artık.
Bir hadi yap.